Altı tane ameliyat geçirdim. Bir buçuk seneye yakın yatalak kaldım. Annem beni sırtında lavabolara taşımadı mı? Neler yapmadı kadın yani. Hayata döneyim, tutunayım, işte iyi olayım diye. Ben oradan hastaneden çıktım, geldim. Gelirken dedim ki yani hani bir buçuk senedir içmiyorum ya artık içmiyorum diye biliyorlar falan. Kafamda uyuşturucu var abi yani ölmüşsün ya. Hani öleceksin de artık.
En dibi görmüşsün.
En dibi görmüşsün. Daha ne olabilir? Malı mülkü şeyi yani yok dostumu kaybetmişim falan filan değil. Canını kaybetmişsin yani, anladın mı? Daha neyi görebilirsin ki? Canından vazgeçer mi bir insan ya? Uyuşturucuya bakar mısın yani? Her şeyden vazgeçmişsin. Ahiretinden vazgeçmişsin. Yani o seni büyüten anandan, ailenden vazgeçmişsin. Hiçbir şeyin kıymeti yok gözünde. Uyuşturucuya bak, insanı kafayı ne hale getirmiş yani. Taksiyle hastaneden çıkıyoruz, diyorum ki sen diyorum evde bekle, ben diyorum gideyim markete bir şeyler alayım. Ben de geleyim oğlum falan. Yok dedim, sen bekle ben gider gelirim falan. iki yüz lira aldım, tık daha eve kapıdan içeri girmeden aynı taksiyle devam. Hep aldığım semte. Orada iki yüz lirayı ver, alışveriş yap, uyuşturucuyu al, eve git. Muhabbete bak. Oğlum ölümlerden döndün. Gözünü açamıyordun. Yoğun bakımdan çıktığına şükretmiyorsun. Eve girmeden uyuşturucu alıyorsun. Aldık gittik eve. Yani evde odada yine o kadar içmemişim falan filan. Sigaranın ucuna işte bonzai almıştım yani. Sigaranın ucuna doldurdum falan. İşte annemler yok evde falan. İşte bahçedeler, dışarıdalar. Vurdum, bayıldım evde. Fark ettiler zaten bayıldım falan. Kadının günün günü ağlamalar. Yani o anki duygularımı yani işte anla ben işte günlerce başında bekledim, ölümlerden döndüm vesaire. Niye yapıyorsun gene bunları? Bizi de mi öldürmek istiyorsun? Yani uyuşturucuyu her şeye tercih etmiştim.